Merhaba, günaydın. Bana günaydın. Size iyi günler. Ne yapıyorsunuz? Ben çantamı alıyorum ve çıkıyorum. Şehir merkezine gidiyoruz. Abi beni bırakacak. Gözlüğümü takayım. Hadi gidiyoruz. Yatakta bir şey unuttuk mu? Bakayım şöyle. Tamam, yok. Gidiyoruz. Hostele geldim. Hostel <laughs> yeni açılmış. Şöyle bir yerde. Getto'nun içinde. Ama bayağı lüks gözüken bir yer. Gelmemiz bayağı zahmetli oldu. Motosiklet şu ara sokaklara girdi. Burada böyle zikzak çizdik bir yarım saat. Hostelde kimse yok. Harbiden kimse yok. Çalışanlar var. Çalışanlardan birisi <laughs> odada kalıyormuş, hostel odasında. Hostel dediğim arkadaşlar paylaşımlı oda. İşte 4 kişilik bu oda mesela, 4 kişi beraber kalıyorsunuz. Dur bir de karşı tarafa bakayım. Şimdi şeye çıktım. Çatıya çıktım, dedim bir oturacak yer var mı diye sorayım dedim de. Kimse yok otelde ve yeni yani. Bayağı yeni. Hani belki de ilk kalan ben olabilirim o derece. Zaten iki tane yorum var. Ama burada çamaşır mamaşır var. Çamaşırları yıkamışlar, asmışlar. Bura güzel ya. Sevdim. Bu ne? Burası boş mu? Aa, merdiven. Şey boşluğu. Merdiven boşluğu. Ben şurada azıcık oturayım, dinleneyim. Saat çok erken. Yemek yiyecektim de çok erken. O yüzden şimdi yemeyeceğim. Sonra yiyeceğim. Öyle. Videoları edeceğim. İki gün, iki videoyu editlemem lazım. Birisi buraya gelişim. Hala editlemedim. Onu editleyeceğim. Ondan sonra bir de abiyle öğretmenlik yaptığımız şeyler var. O kadar. Bu arada bugün fırtına öncesi sessizlik günü arkadaşlar. Yarın fırtına geliyor, tayfun geliyor buraya. Ve ben geldim, suyun dibinde bir yer buldum yani, siz düşünün. En ucuz yer burasıydı. Burası çok pahalı bir yer. Burası 4 dolar. Verdiğim yer 4 dolar. Bunun haricinde ikinci sırada 8 dolardan geliyor ama oda. Ben de tek başıma olduğum için odaya gidemiyorum. Oda birazcık maliyetli geliyor bana. Odaya vereceğim parayla burada 2 gün kalıyorum gibi düşünebilirsiniz. Evet, burası 4 dolar. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Umarım yarın tsunami falan gelmez. Öyle diyorum. Sıkıntı ya. Dalga geçiyoruz da hani sıkıntı olaylar. <laughs> Göreceğiz. Yarın geliyor tayfun. Harika. Evet. Merhaba. Yeniden. Kaldığım yerin sahibi geldi. Konuştuk, biraz sohbet ettik. Şu koltuğu bir sökebilirsem. Koltuğu sökmeyeceğim. Koltuğu birazcık da arttıracağım. Abiyle konuştuk işte, ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan filan. Sonra sohbet açıldı, konuşuyorduk. Bisiklet kiralıyor musunuz dedim. Dedi yok, kiralamıyoruz. Ama sana veririm dedi. <laughs> Bedava bisiklet verdi. Bisikletim var artık. Yine yeniden bisiklet macerası. Şehir çok uzakta bu arada. Yani bayağı uzaktayız. Şuradan yavaşça çıkayım. Abi bedava bisiklet kiraladı.
Şöyle çekeyim sağını solunu da bisikletin. Bu biraz daha iyi, vitesli mi bu? Vitessiz yine. Ananı avradını. Gene vitessiz bisiklet. Neyse sağlık olsun. Hadi gidiyoruz. Yemek yemeye gidiyorum. Bakalım. Ne bulursak onu yiyeceğiz. Abi geç sen. Gidiyorum. Tamam, biraz bisiklet çocuklar için yani küçük boy ama olsun. İşimi görür. En azından maddi olarak zararımız olmuyor, öyle düşünelim. Harika, sahilin dibindeyiz. Otel çok güzel. Otel değil, hostel. Benden başka kimse kalmıyor. Bakım almışlar zaten kimse kalmadığı için. Yani boyama moyama yapmışlar. O yüzden her yer şey, adını söyleyin. Bakım şeyi, nasıl denir ki bakım şeyi? Bu bisikletin gidonu bayağı alçak olduğu için ellerimi bırakmadan süremiyorum. Diğer videoda bisiklet kiralamıştım, onu da ellerimi bırakabiliyordum. Yeni gelen birisi varsa. Yeni gelen birisi varsa merhaba, ben Mehmet. Dünyayı geziyorum elimden geldiğince. Vietnam'dayız. Şey, ne diyordum? Ha işte eşyaları hareket ettirmişler. Yerleri falan farklı. Ya bu bisiklet niye vitessiz ya? Güzel duruyor bisiklet yani, şey duruyor böyle, havalı bisikletler gibi duruyor ama tırt. Yemeğimizi yiyelim. Bugün fırtına öncesi sessizlik günü. Yarın fırtınamız geliyor. Ben şimdi Google Maps'e açayım bir bakayım nereye gittiğime. O sepetim de yok önümde. Telefonu nereye koyacağım ya? Hiç kimse bir şey demedi. Ben burada inanılmaz şeydeyim ya. Yerel halkın yaşadığı yerdeyim. Elimi bir daha çek, pardon düşüyordum. Elimi çekmek çok zor. İnanılmaz bir balık kokusu var. Hello. İnanılmaz bir balık kokusu var burada arkadaşlar. İnanılmaz yani. Resmen şu an balık var içimde, öyle hissediyorum. Evet, bu su gelmesini engelleyen şeyler işe yarıyor. Neredeyim am? <laughs> En ucuz yer burasıydı ya. Ucuz olmasının sebebi de belli yani. Adama indirim indirim soracaktım da vazgeçtim. Bedava bisiklet var oğlum, daha ne olsun? Mis gibi iş. Biz bununla her yere gideriz şimdi. Tavaf ederiz, tavaf. Ama tabii kilidim yok. Bisikleti çaldırmayalım da. Bir yerlere teslim ederiz. Gidonu birazcık yukarıda olsa, şurada olsa harika olacak ya. Ben anlamadım yine nasıl bisiklete düştük biz ya. Pedallarken aklıma geldi de pedallamak. Araba nasıl pedallamak diyorum ya. Harika bir his. Merhaba köpek. Burası full balıkçılarla dolu. Bak gördüğünüz şu küçük küçük yerlerin hepsi balıkçı şeyi. Ne oluyor? Merhaba. Merhaba merhaba. Korna çalıyorlar burada bayağı ya. Korna ama şey olarak çalıyorlar. Bak ben buradayım, ben geliyorum. Haberin olsun gibi korna çalıyorlar. Kornanın mantığı zaten o değil mi ya? İnanılmaz sıcak ya.
Allah Allah Allah. Her yerim acıdı. Sırtım başım aynı ayrı aynı oynuyor. Ayrı oynuyor. Benim bir yerden dönmem lazım ama nereden döneceğimi bilmiyorum o yüzden. Geliyorum dümdüz ya. Saat çok erken ya. Saat 10, 11 kusur. 10 kusur diyecektim de 11 kusur oldu ya. 11 kusur. Oh. Bu videoyla yarının videosunu birleştireceğim. Karşılaştırırsanız videoyu atlamayın. Çünkü şu an gördüğünüz havaya bir de yarın bakacağız. Bir de yarın göreceğiz nasıl oluyor diye. Bence. Ben burada kameraya bakıyorum da siz görmüyorsunuz büyük ihtimal gözlükten dolayı. Aklım çıktı. Aklım çıktı abi, bir şey vurdu. Yarın da bugünü karşılaştırırsınız ya, bakalım nasıl bir hava olacak. Ben şöyle gideyim. Buradan şöyle geçeyim. Devam. Şimdi de elimi bırakıp Google'a bakmam lazım. Size de şöyle bir Vietnam havası ya. Havası, köyü, kasabası neyse artık burası. Bir şey geliyor. Ne geliyor? Bir şey gidiyor. <laughs> Arkasından biz de gidelim. Şehir merkezi de yaklaşık 6-7 kilometre. Daha da uzak. Yemek yiyeceğim yer yani şey değil. Şuradan bir dönebilirsem. Bazen her şeyi çekemiyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim ama yani bir yandan da benim hayatta kalmam lazım. Yani hayatta kalmayı da <laughs> halletmem lazım. O yüzden bazen her şeyi güzel çekemiyorum. Ben de farkındayım. Bazen videolar bok gibi geliyor. Ama elimden geldiğince gerçekten düzgün yapmaya çalışıyorum her şeyi. Çünkü siz izlemeniz sayesinde ben geziyorum yani. Çünkü ya anlatamam. Sizin sayeniz... Lan elimi bırakalım. Sizin izlemeleriniz sayesinde geziyorum. Bisiklet çok fazla sola çekiyor. Ellerimi bırakınca. Dur bakayım şu boşlukta bir daha deneyeceğim. Ellerimi böyle yapmam lazım. Çok fazla sola çekiyor. Neyse. Az buz çözdüm. Affınıza sığınıyorum eğer videolar falan kaliteler kötü geliyorsa. Şöyle size bisikletçi kamera açısı. Bisiklet yarışı. Ciao. Ciao. Ben buraya geldiğimde ilk baş Vietnam dilinde ciao demek merhaba demek sanıyordum. Ama değilmiş. Xin chào demeniz lazımmış. Bilmiyorum. Google çeviri sadece bana ciao dedi. Bizim video sonundaki ciao var ya. Onu burada selam olarak kullanıyorlar. Oğlum inanılmaz yoruldum ya. Şu gölgede bir bakayım haritaya tekrardan.
Yani çok garip ya. Vietnam'ın garip bir yerinde, bilmediğim bir yerinde bir abi bana bisiklet verdi, bisiklet sürüyorum. Dur. Bisiklet çok garip. Size bisikleti göstermek istiyorum bak. Öncelikle ayaklığımız güzel. Bak ayaklığım güzel. Arkada şeylerim var. Tutunma yerlerim. Bisiklette disk kilit var. Pardon, disk fren var. Şuna bak. Disk fren var. Renkleri renkleri şekilli şukullu. Gençler şey. Ama vites yok. Evet, ben bir Google Maps yapayım. Oy. Tamam. Buradan şimdi düz gidiyoruz. Tamam mı? Bana hatırlatın. <laughs> Sağa döneceğim. Sonra sola döneceğim. Ama önce sağ. Tamam mı? Abim keyfe bak. Hamak kurmuş çadır. Ağaca, <laughs> çadırı diyordum. Böceği diyordum lan. Kurtardım. Bana hayat borçlusun böcek. Aa, ben powerbank almadım yanıma. Benim powerbank'im yok telefonumu şarj etmek için. Bataryam da çok yok. Harika. Çok zekiyim. Bugün şeye de gidelim diyorum. Bir tane antik şehir var. Antik değil, işte küçük bir tane eski yapı. Onu da görelim. Bayağı uzakta ama bisikletimiz var. Beleş. Motosikletle gelip gelmekten ucuzdur. Motosiklet ne kadar verdiğimi hiç hatırlamıyorum bu arada ya. Galiba 20 küsur verdim. Haydi yemeğe gidelim ya. Şarjımı bitirmeyeyim. 25 bine direkt kendileri veriyor. Bana seçtirmediler. Orada bir şeyler var ama seçemedim. 25 bin verdim. Bunları aldım. Bakalım yerim nasıl bir şey çıkacak. Şöyle lokal bir yer. Böyle bir yer. Tadım testi ya. Gel tadım testi yapalım. Vaktimiz bol ne de olsa. Haydi bakalım başlıyoruz. Pilavımız bayağı çok ya. Pilavın tadına bakayım. Güzel. Bu ne? Bayağı sert. Soğan ve patates karışımı gibi duruyor. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Soğan halkası galiba ya. Evet, bir soğan halkası. <laughs> Güzel. Bu ne? Patatese benziyor ama bakalım. Patates gibi olan ama beyaz bir şey. Tam adını hatırlamıyorum. Tamarin mi? Yok, tamarin değil. Ne ya bunun adı? Turp, turp. Evet, turp. Turp var. Mantar galiba. Mantar harbiden iyi. Harbiden iyi mantar. Koydum buraya. Güzel. Biraz. İçecek aldım bu arada yolda gelirken. 10.000. Alın içecek. Evet, yeni bir şey deniyorum. Bamya. Annem bunu denediğimi görse var ya ağlardı kadın. Bamya yemiyordum ben Türkiye'deyken. Bakalım nasıl tadı. Tadı yok. Boş bir sebze. <laughs> Yok, sevmedim. Hafif turşu tadı var. Turşu sevmiyorum ben. Sevmedim. Cacık. Bu ne? Mantar. Yeni bir mantar.
Oo. Mantar da değil ya. Şöyle bir şey var galiba, bu soyadan yapılmış şey. Bunu deniyorum. Bu da iyi. Aa, patates. Bu patates. Bak bu da turp. Beyaz. Tofu. Ne olduğunu bilmediğim bir şey ama domates gibi yeşil. Sebze. Güzel. Başarılı yemek, sevdim. Gayet güzel bir yemek. Parasını şöyle vereyim. Ha. 25 olması lazım. Tamam. Bye bye. Şöyle yemekleri var. Şimdi benim bayağı bir yolum var yani. Buradan bayağı düz gideceğim. Bayağı gideceğim. Aa, ekmek arası sandviç de yapıyorlar. Belki sandviç de yiyebiliriz. Evet. Dur önce bir dişimi... Eğer lokal yerde yemek yerseniz bu çom dedikleri yerde, çom pirinç demek. Pirinçle karışık işte bir şeyler veriyorlar. Ben com çay yazdım sağ sola, bir çom çay diye geçiyor. Ondan yiyorum genelde. Ucuz oluyor, güzel oluyor. 20-30 genelde o civarlarda oluyor. 25-30 pardon. İlk geldiğimizde Vietnam'ı 40 kusur ödemiştik. O bayağı pahalıydı. Onun dışında hep ucuz ödedik ya. 30 falan ödüyordum genelde. Ben bir Google Maps'i açayım. Size şimdi bu mükemmel şehrin gezecek yerlerini göstereyim. Dale, dale dum dale. Saçıma sürdüm jöle. Bisikletler buradan en sağdan gidecekmiş. Tamam abim. Ben en sağdan gidiyormuşum. Arkadaşlar çok kritik bir şey oldu. Benim 10 kilometre bisiklet sürmem lazımmış oğlum. 10 kilometre bisiklet mi sürülür? Amına ke. Kürdanım düştü. Neyse arkadaşlar, ben 10 kilometre bisiklet süreceğim bugün yine. Yine yeniden. Ananın ağzı. Hiçbir an yapmamıştım bisiklet sürmeyle alakalı. Ha, bugün yemeğimi yiyecektim. Azıcık şurada yürüyecektim şuralarda. Bitti gitti diyecektik de bisiklet alınca da mecbur gezmek zorundayım arkadaşlar. Kendimi gezmeye alıyorum. Niye bilmiyorum. Gezmek kadar güzel bir şey yok. Yarın tayfun geliyor. Yani tayfun geldiğinde Koko düşüyor. Sıkıntı. O yüzden aslında bir tane tripod olsa şu arkadan çeksem. GTA 5 gibi. Burası bayağı temiz bir şehir bu arada. Hani dikkatinizi çektim bilmiyorum ama benim bayağı çekti. Temiz bir şehir.
Tabii <laughs> benim kaldığım yer bayağı kirli. Şehir merkezi temizmiş. Umarım yağmur yağmaz ya. Arkadaşlar birisi motosiklet parçasını düşürmüş. Motosikletler de çarpacak da o yüzden. İnsanlık görevimizi yaptım. Bıraktım buraya. Kim unuttuysa gelsin alsın. Ben anlamadım şimdi sesim buradan mı geliyor? Ya arkadaşlar mikrofon bozuldu ya. Of. Telefonu şuraya bıraktım. Ses deniyorum bir dakika. Ya ağlayacağım ya. Oturacağım ağlayacağım ya. Kablom bozuldu arkadaşlar yine. Bu benim aldığım ikinci kablo. Bu mikrofonları şu marka kullanıyorum. Markayı göstermeyeceğim ya. Reklam vermek istemiyorum bu markaya. Kalitesi çok güzel sesi ama sorun ne biliyor musunuz? Ben gibi atraksiyon yapan böyle gezip tozan telefonu sürekli cebine sokup çıkartan birisi için çok kötü. Burada bok gibi bir kablo sistemi yapmışlar. Ama kabloları çok kötü. Yani bir de ne oluyor biliyor musunuz? Ben başka bir kablo kullanmaya çalıştığımda kabul etmiyor. Sadece orijinal kendi kablosunu kabul ediyor. Çok hızlı konuştum, özür dilerim ama çok sinirliyim. Hava da kapandı, rüzgar çıktı. Modum ya bir anda var ya mahvetti ya. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Bu mikrofon da var ya. Çok sıkıntı arkadaşlar ya. Gerçekten. Ya bir de sorun ne biliyor musunuz? Şu gördüğünüz küçücük bir kablo yaklaşık şu kadar. Burada şuradan şuraya kadar şu kadar bir kablo. 800 TL verdim, Japonya'dan almıştım Japonya'dayken. İnanılmaz pahalı ve yani bulması o kadar kolay değil. Bilmiyorum ne yapacağız ya. Ben bunu cebime soktuğumda çıkarttığımda yine şey olacak, ses gidecek. Sürekli elimde mi tutacağım böyle? Ya diyorum ki ya işlerimi oturttum, kendime geleceğim, gezeceğim, tozacağım, bir şeyler yapacağım, motivasyonum artıyor, YouTube yapacağım diyorum. Mikrofon çalışmıyor. Bir ses kalitesi var yani iPhone'da biliyorsunuz, bir rüzgar böyle vurr, mahvoluyor ses. Ya inanılmaz modum düştü ya. Çok sinirliyim arkadaşlar. Özür dilerim. Gerçekten size bunu yansıtmamam lazım ama çok sinirliyim ya. Konuşacak kimsem de yok. Şöyle bir yere gelmiştim. Şurada abiler vardı. Yanlış anlamasınlar, şöyle göstereyim. Ya işte Vietnam Savaşı'ndan dolayı kazanılan bir anıt. Karşıda da bir tane daha bina var. Ne olduğunu bilmiyorum. Biraz Kırgızistan havası var böyle, Kırgızistan'a benziyor. Spor salonu da olabilir, müze de olabilir. Bilmiyorum ne olduğunu. Ben geri dönüyorum ya. Biraz şunlara bakayım. Yeni kablo için bakayım, varsa eğer şuralarda bir yerde kablo alayım. Kablosu 20 dolar vereceğim. Kablo ya. Gerçekten var 0.5 santim mi ne şu kablo ya, şu küçücük kablo. Anasını avradını ya. Ben gittim Japonya'da şu kabloyu aldım, tamam mı? Bu normal dümdüz bir marka, ucuz. 3-5 dolarlık bir şey, 2 dolarlık belki bir şey. Çalışmıyor beyefendi. Beyefendi illa diyor ki bunu istiyoruz. Bizim kablomuz özel, içinde.
Ya bu mikrofonları niye yaptınız abim yani? Ben bunları takıp sürekli yani kullanamayacaksan neden yaptınız? Ya İnanılmaz kötü bir kablo sistemi ya. ATM'den para çektim. 300 TL ATM'de komisyon ödedim. Oradan da biraz girdi. Şöyle bir yere geldim. Böyle yolda yürürken denk geldim yani. Ne olduğunu bilmiyorum. Gölet gibi bir yer. Abiler balık falan tutuyor. Mikrofon olayı bir tık canımı sıktı ama olsun, olacağı varmış diyorum. Biraz daha iyiyim yani. O anki sinirime göre biraz daha iyiyim. Geri döneceğim dedim, dönmedim. Çünkü para çekmem lazımdı. Adamlara para vermedim. Para vermem lazım şeye. Konaklayacağım yere. Rüzgar var. Özür dilerim rüzgar için. Galiba oradan çıkış yok. Şuradan geri dönmem lazım. Galiba merdivenden gitmem lazım bisikleti. Hiç uğraşamam diğer tarafa gitmekle. Allah Allah. Bu yol galiba gidiyor. Dur bakayım. Şuradan bir atlayalım. Tamam. Dın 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 dın. Gidiyorum hala. Böyle bir sürü gemi gördüm, tekne. Balıkçı teknesi. Hepsi birbirine benziyor. Bir sürü hem de. Abi dur bir dakika, şuradan yavaşça geçeyim. İnanılmaz balık kokuyor. Oh no. Abi kuru balık. Kurutulmuş balık. Hayatımda kokladığım en kötü şey oldu yani. Başka bir şey aklıma gelmiyor abi. Çok kötü kokuyor yani, kurutulmuş balık. Bir yer bir gün gelirsiniz bu taraflara görürsünüz Güney Asya'ya. İnanılmaz, inanılmaz şey. Güneydoğu Asya. <laughs> Güney Asya değil. Güneydoğu Asya. Bak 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 şu al kusacağım. Bisikleti park ettim. Şöyle size çekeyim de <laughs> kanıt olsun. Hadi gidelim ödeyelim paramızı. Duş alacağım yani, inanılmaz terledim. İnanılmaz iğrenç hissediyorum. Akşam oldu, dışarı çıktım. Evet. Bir tık canım sıkıldı öyle yani. Turlayayım dedim ya. İçimde bir darlık var arkadaşlar. Darlığı nasıl çözeceğiz? İçim daralıyor ya. Garip bir his var içimde. Yemek yedim. Aynı yerden tekrardan yemek yedim. Ama çekmedim. Bir yerden dönmem lazım. Nereden bilmiyorum. Şeye gidiyorum. Küçük köyde içecek içtiğim bir dükkanın aynısından burada da varmış. Oraya gidiyorum. 15 bine bir içecek içeceğim. Serinleyeyim. Adamlar çok iyi kaldığım yer. Bisikleti yine al al dedi, git dedi. Dolaş dedi. Kral sağ olsun. Benim bir yerden dönmem lazım. Galiba şu ana yoldan döneceğim, evet. Gece bir tık daha hareketli gibi geldi bana. Şey gibi. İnsanlar çalışıyordu büyük ihtimal. İşten güçten.
Dışarı çıkamıyorlardı. Şimdi de iş bitti, iş çıkışı ya. Zaten dışarıda millet yemek falan yiyor, bir şeyler yiyor. Sokaklarda daha da kalabalık, daha da canlı. Ben şuradan şöyle ineyim. Gideyim. Bu arada koltuk hayatımda gördüğüm en rahatsız koltuk. Gerçekten inanılmaz rahatsız bir koltuğu var. Mehmet'le bahtsızlığımıza yeniden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Abi dükkan kapalı. Gittim ben de market buldum, marketten içecek aldım. Şeftalili ice tea aldım. Ben geçebilir miyim? Kırmızı yanıyor bana ama. Saygısızlık olmazsa geçebilir miyim? Teşekkürler. Geri dönüyorum abi. Aldım bir tane içecek, bir tane de kuru yemiş aldım. En ucuzunu alabildiğim gibi. 29 bin ödedim. Geri gidiyorum. İnanılmaz rüzgar var ya. Yani normalde rüzgarın olmadığı yerdeyim ama rüzgar var. Harika. Ben geri döneyim en iyisi yavaş yavaş. Rüzgar biraz sıkıntı ki.